Öncelikle Türkiye'de uzun süredir konuşulan bir konu var. Yani erken seçim meselesi. Ee, anket şirketleri de sürekli anketler yaparak bu e, erken seçim meselesini yine gündeme getiriyor. Siz e, bir anket şirketi genel müdürü olarak, e, işin içerisinde sahada biri olarak erken seçimi ihtimal dahilinde görüyor musunuz? E, nasıl bir tablo var bu konuda?
Ben erken seçimi e, kesinlikle olacağını öngörüyorum.
Hı hı.
E, bir e, siyasetin içinde olan bir araştırma şirketi e, yöneticisi olarak e, böyle öngörüyorum. Vatandaşlarda da şunu tespit ettik. Örnek veriyorum, üç ay önce e, ne gerek var bu kadar e, ekonomik kriz varken para harcayıp e, seçime gitmeye e, diyen vatandaşların yavaş yavaş e, bu oranın azaldığını, e, erken seçime ihtiyaç olduğunu düşünen vatandaşların oranının her geçen gün arttığını görmekteyiz.
Anket seçim yap, evet.
En son yaptığımız çalışmada e, ülkenin yüzde ellisi şu anda e, erken seçime ihtiyaç olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Bu tabii ki e, siyasi parti seçmen gruplarına göre e, ayrıştırdığımızda şu an e, muhalefet bloğunun, yani e, Cumhur İttifakı dışındaki e, bloğun seçmenlerinin e, erken seçim istediği çok açık bir şekilde e, ortada. E, ikinci bir şey, ben Tayyip Erdoğan'ın e, iki bin yirmi üç seçimlerine işte adaylığı anayasaya aykırıydı, e, aday olurdu olamazdı gibi söylemlerle girebileceğini, böyle polemiklere yol açacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
E, ayrıca iki bin yirmi üçte daha güçlü e, bir aday çıkabilir karşısına. Şu anki en azından çıkabilecek mevcut aktörler, muhalefet açısından e, mevcut aktörler bellidir.
Belli, evet.
E, bunun yanı sıra yine bu benim öngörüm. E, ben ekonominin iki bin yirmi üçe doğru daha da hissedilir, e, ekonomik krizin daha da hissedilir olacağını düşünüyorum. E, ve bu nedenden dolayı son bir yıla kalmadan e, önümüzdeki yılın Haziran ayına kadar, çünkü son bir yıla girdiğimizde erken seçim yapılamıyor yasa gereği.
Hı hı.
E, bir yıla kalmadan önümüzdeki e, yılın Haziran ayından önce bir seçim olacağını e, düşünüyorum. E, seçmenden de vatandaşlardan da erken seçim yönünde e, destek e, artmaya devam ediyor.
Var.
Yani var. Bir sonraki çalışmamızda ben eminim bu daha da artacaktır. Çünkü e, ciddi anlamda bir, e, bilmiyorum doğru bir terim midir bu ama e, bir isyan var. Yani e, bunlar gitsinler isyanı. Bu tarafta da e, başka bir e, diğer blokta da bunlar gidecek de e, kim gelecek e, meselesi var.
Hı hı. Kim gelecek sorusu var.
E, ama şöyle bir gerçek var ortada. Ben e, en azından son yirmi yılı e, değerlendirecek olursam e, muhalefetin e, Erdoğan karşısında, iktidar karşısında bu kadar çok fazla aktörle e, sahada olduğu hiçbir dönem hatırlamıyorum.
Hı hı.